Hepinize merhabalar Enidlerim. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte biz yeni bir eve taşındık. Evet, o kadar çok yeni eve taşınıyoruz ki hatta bazı taşındığımız evlerin ev turunu bile çekemedim. Ama gerçekten yeni gelen evler o kadar güzel oluyor ki biz de taşınıyoruz, yani yapacak bir şey yok. Her neyse, o zaman çok uzatmadan videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle burası evin girişi. Burasını biz çocuklar için bir yer yaptık. Normalde ben buraya böyle oturma grubu yapmak istiyordum. Ama çocuklar bazen parka gitmek istiyor ve ben çok üşeniyorum parka götürmeye. O yüzden artık burada oynasınlar yani. O yüzden burayı yaptık çocuklar için. Burada da bir tane şey var. Birazcık yolun üstünde gibi duruyor ama bence çok güzel. Hem de evle de uyduğu için böyle bir salıncak koymak istedik. Hem de çok güzel görünüyor bence. Burada da çocukların bisikletleri var. Evet, giriş bu şekildeydi. Evet, burası da böyle bir yer. Böyle şemsiyeleri koyduğumuz, böyle bahçeden içeri girdiğimiz zaman, yani giriş kısacası. Bence çok güzel oldu burası. Çok tatlı görünüyor. Birazcık dolu dolu ama daha yeni taşındığımız için her şey tam olarak oturmadı. Evet arkadaşlar, burası da mutfak. Mutfakta neden buzdolabımız yok diye düşünmeyin. Çünkü yeni gelen eşyalar çok güzeldi ve buzdolabına yer kalmadı. Öyle yani. Burada işte mutfak var. Ben çok detaylı anlatmayacağım çünkü ev turunda detaylı anlatımı çok şey bulmuyorum. Böyle çok gerekli bulmuyorum. Çünkü hani burada bıçak var, burada kaşık var falan filan diyeceğime yani siz zaten görüyorsunuz bu şekilde. Evet, burada da bir bahçe var. Bahçeye genellikle böyle birazcık çiçek falan koyduk. Çünkü bu çiçeklerle tatlı falan yapacağız. Yani birazcık yetişmeleri uzun sürdü ama gerçekten ben bir an yetişmeyecekler, büyümeyecekler sandım ama büyüdüler. İşte incir ağacı, avokado ve limon ağaçları var. Burada da böyle bir tane oturma yeri, minderli böyle perdesi açılıp kapanabiliyor. Bu şekilde küçük bir bahçe. Burada da yemek yeme alanı, masa var ve tabii ki sürü olduğumuz için bir sürü sandalye var arkadaşlar. Evet, burası da salon. Salonda bu şekilde koltuklar var. Koltukların da pembe olması bence aşırı güzel oldu. Çünkü pembe benim en sevdiğim renk. Bu şekilde böyle bir telefon koyduk, ev telefonu tarzında. Çünkü bazen telefonlarımız bozulur veya şarjı biterse diye. Aslında biraz eski görünümlü ama bence çok güzel. Evle de uyduğu için koyduk. Burada da aslında piyano koyacaktık ama evle uyum sağlayan bir piyano maalesef ki bulamadığımız için böyle bir şey yaptık. Sanırım buna kaset deniyordu ama unuttum birazcık.
Pembe ışıklarımız var uyum sağlasın evle diye. Ve böyle sahte çiçeklerimiz var böyle sarkıtmalı. Salonumuz da bu şekilde. Evet arkadaşlar, burası da banyo. Aslında banyo diğer evlerimizde daha büyük oluyordu ama bu sefer bu evde burası kaldı. O yüzden bu şekilde yani lavabosu var, halı kirazlı ve burada işte bakım ürünleri falan filan var yani. Ben buradaki mumların banyoya çok yakışmadığını düşünüyorum. Ama ben bilmiyorum yani, belki ilerleyen zamanlarda kaldırırız. Bakalım, şu anlık böyle. O zaman ikinci kata çıkalım. Evet, ikinci katımıza geldik. Burada asansörün kenarı birazcık dolu. Çocukların bebek arabaları ve bizim odamız, benim odam birazcık küçük gibi geldi bana. O yüzden çok sığamadık. Bakın girişte bile eşyalarımız var. Hani gerçekten. Evet, burası benim ve Jiminie'nin odası. Çünkü arkadaşlar biz eve sığamadık. Gerçekten sığamadık eve yani. Ben Jiminie ile kalmak zorunda kaldım. Sue'de K ile kalmak zorunda kaldı. Çocuklar zaten birlikte kalıyordu. Ama biz gerçekten sığamadık. O yüzden Jiminie ile kalıyorum. Bakın Jiminie burada. İşte böyle yatak. İşte böyle makyaj şeyi. Unuttum adını. Dolap var. Ve çok güzel bir balkon var. Hemen göstereyim sizlere. Perdeleri de açmamışım. Evet, burada bir tane teleskop ve dürbün var. <laughs> Umarım doğru söylemişimdir. Birazcık unuttum ama. Burada da işte koltuk var. Çiçekler falan var. Yani aşırı derecede pembelik içeriyor. <laughs> Bu şekilde yani bizim odamız. Biraz kıyafetler dolup taşmış ama böyle. Evet, burada çocukların odası. <laughs> Tabii ki her zamanki gibi dağınık. Yani çocukların odası hiçbir zaman toplu olmuyor zaten. Yatak, böyle büyük bir dolap. Aslında çok da büyük değil yani. Sığamıyorlar. Odanın dağınıklığından belli zaten. Bir de Pelo zaten buranın dağınıklığı yetmezmiş gibi gitti bir de dışarıdan dallar topladı. Kuşuna ev yapmaya çalıştı yani gördüğünüz gibi. Bir sürü kuşunun resmini çizdi, astı falan. Bakar mısınız? Gerçekten yani. Böyle. Bir de arkadaşlar gece bize komplo kurabilmek için buraya bir tane zil koydu. Bakın hemen çalıyorum zili. Böyle korkunç sesler çıkartıyor ve buraya da duvara da kuşunun resmini çizmiş. Şu anda yeni görüyorum gerçekten arkadaşlar, boya kalemlerini de koymuş ya. Gerçekten duvara da çizmezsin Pelo.
Neyse, bu şekilde <laughs> onların odası da. Yani yine dağınık, yine dağınık arkadaşlar. Gelmiş resim çizmiş ya duvara. Hah Pelo. Burası da Kay ve Sue'nin odası. Yani bağıra bağıra <laughs> konuşuyorum ama uyanırlarsa da çok da bana ne yani. <laughs> Burada ya işte yatakları var. Tabii ki Sue'nin en sevdiği çiçek papatya olduğu için papatyalı yastık var. Çiçekli ışık var ve tabii ki yine papatyalı bir duvar süsü var. Burada yine makyaj masası var arkadaşlar Sue'nin. Dolap. Bu Sue'nin dolabı sanırım. Bu da Kay'in dolabı. Buradan mikrofon var ve onların da bir balkonu var. Biz balkonlu odaları çocuklara vermedik. Çünkü tabii ki düşme tehlikesi var. Her ne kadar düşme tehlikesinin bilincinde olsalar da yine de balkonlu odaları kendimize alıyoruz. Onların odası da öyle oldu yani. Burası da işte gördüğünüz gibi balkon. Kitaplar var. Sue böyle iç mimarlık okuduğu için bazı kitapları var. Ve burada da atıştırmalıklar falan filan var. Yani bu şekildeydi ev turumuz. Umarım beğenmişsinizdir. Böyle çok uzun olmadı çünkü ben detaylı anlatmayı sevmiyorum dediğim gibi. Ama umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olup like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.